Falan.
Sosyoloji ilim midir?
E ben el alemin ilmine laf etmek istemem. Ben sosyoloji bir hayli okudum.
Ha.
İnsana belirli bir nosyon kazandırıyor. Ama tabii şunu kesinlikle söylerim. Gözlem olmadan, gözlem olmadan, gezi yapılmadan, tarih okumadan, coğrafya bilmeden içtimai ilim olmaz. O çok açık. Çok açık. Maalesef e, Avrupa'da o sosyoloji denen hani Durkheim'lerin, Weber'lerin falan, e, Pareto'ların, Moska'ların falan yetiştiği büyük dalda insanlar tarih bilirdi, hukuk bilirdi, coğrafya bilirdi her şeyden evvel, dil bilirdi falan.
E bizde?
Bu Amerika'da öyle bir şey yok. Bizde de yok yani. Şimdi bunu söylesem kızarlar. Şartları vardır. Yani bu tip ilimlerin aslında çok rafine bir bilgi sahibi olmaları gerekiyor.
Yok, geçen gün bir dostumuzla konuşuyorduk da sana unuttum şey yapmayı.
Hmm.
Şimdi mesela Weber'in kullandığı bir sürü şeyler, kavramlar kiliseden ödünçtür, teolojiden.
Hmm.
İşte tesadüf değil yani adam, çünkü adam akıllı teoloji biliyor, hukuk biliyor.
Murat bilim saymıyor çünkü.
Bunu söyleyenler vardır, ilimdir diyenler vardır. Ama şartları üzerinde durursak nasıl yapılması gerektiğini daha başka bir yaklaşım sağlarız. Yani o çok açık.
Hı.
Hmm.
Bir, birileri vardır, siyans politiği bilim saymaz mesela. Bu American Political Science.
Hmm.
<clears throat> Şöyle bir durum var. Hitlerizm zamanında ve harpten hemen sonra Almanya'nın solcu ve Yahudi kaçan entelektüelleri bunu Amerika'da geliştirdi.
Hmm.
Biraz amarksist ve anti-Marksist bir teoriydi. Ve çok şey biliyorlardı. Encyclopedia of Social Sciences'ın ilk baskısı muhteşem bir şeydir.
Hı.
Bizde de Şerif, Muzaffer Şerif'in makaleleri vardır orada, altın değerindedir. Sonra o yapı, o muhteva yavaş yavaş boşaltıldı öbür baskılarda.
Hmm.
Şimdi bir takım adamlar hep birinci baskıyı falan arar, ona bakar kütüphanede falan. Yani bu çok önemlidir.
Bir dakika, kitapların baskılarını mı değiştirdiler? Anlamadım.
Hayır, o muhteva değişti
Seviye düştü.
Ha, muhteva değişti.
yani. O adamlar değişti. Kimi öldü, kimine bir daha müracaat edilmedi.
Hı hı.
Başka başka insanlar yazdılar. Ben ondan sonra ben çok tatlı bulmuyorum onu.
Hı hı.
Ee, mesela yirminci yüzyıl Larousse'u diyeceğimiz, on dokuzuncu yüzyıl Larousse'u diyeceğimiz, Larousse vingtième siècle. Başka türlü bir muhtevaya sahiptir, değil mi? Bunlar hep görülecek şeyler.
Ne o, çikolata mı yiyorsunuz?
İster misin?
Aa, büyük ihtiyacım var senin.
Arada. Elma koyduk.
Bir kere o çikolata değil. Çikolata dediğim böyle kapkara güzel bir bitter olur.
Söyleme.
Böyle böyle fabrika gofretiyle ile içinden bir de öyle şey çıkar.
Bu kapalı içini görmedin ki.
<laughs>
Bak kapkara.
Siz büyük espriyi biliyorsunuz değil mi?
Eyvah nedir? Nedir?
Şefik Şükrü Baban, Şükrü Baban müthiş bir adamdı yani zeka ve şey anlaşılan o.
Hı hı hı. Babazade evet.
Şimdi öğlenleyin birisi kocaman böyle bir puro yakmış yemekten sonra içiyormuş. Bu da geçmiş ona demiş ki <laughs> evladım demiş yeni bir doçent o. Bu senin dediğin böyle gidersin dedi kocaman dedi fil kulağı bir şnitzel yahut ala bir şatobriyan yersin falan dedi. Ondan evvel bir bulyon yersin çorba dedi. Sonra dedi arkadan böyle bir şarlot gelir adama dedi falan dedi.
Oh.
Nihayet dedi okkalı bir kahveyle bunu yakarsın. Böyle senin gibi dedi. Bizim üniversite lokantasında azıcık zeytinyağlı pırasa dedi. Birkaç parça kuru köfte ve canı çıkmış bir salatadan sonra ne sana ağırlık veriyor ki bunu yakıyorsun dedi. <laughs>
Bu şey <coughs> rahmetli Mustafa Nafiz Irmak.
Evet.
İkisi de rahmetli oldu. Bir abimiz radyonun kapısında hıyar yiyor, salatalık.
Evet. Ay ay ay.
Allah Allah demiş. Kendisini yiyen birisini ilk defa görüyorum demiş.
<laughs> O biraz daha kolay bir espri. Bu pek başıma gitti benim.
Evet.
Bu böyle demiş ya.
Canı çekmiş bir salata.
İlber, bir öğrenci sana soruyor. Lisans semineri ne demek o?
Lisans semineri yani şey dördüncü yıldan evvelki mezuniyetteki şeyler seminer.
Bunlar yeni çıktı ya bizde. Bunlar yeni mi çıktı bunlar?
Yok, eskiden beri vardır.
Yo, çok mühimdir o.
Var mıydı senin zamanında?
Bana mesela mülkiyedeyken seminere iki tane hoca geldi daha birinci sınıfta ve üçüncü sınıfta. Bir tanesi Deniz Baykal'dı.
Hı.
Sen hocan mıydın Deniz Bey?
Deniz çok zeki bir çocuktu, asistandı. Ve orada bayağı itiraz da edildi ona o zaman solculuk moda.
Ha.
Hmm.
Deniz katiyen Marksist falan hiçbir zaman olmadı.